Şimdi değerli kardeşlerim, bahsedeceğimiz bu beş nokta nedir? Ehl-i sünnet itikadına ters olan, tarikatı Muhammediye, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yoluna aykırı olan bu beş nokta nedir? Birincisi, bağlı bulunduğumuz cemaatin liderini, bağlı bulunduğumuz tarikatın mürşidini asla ve asla hatasız görmeyeceğiz. Birincisi bu. Günah işlemez, hata etmez, terk ettiği hiçbir sünnet yoktur. Mükemmel bir insandır. Birincisi bu. Hangi tarikatta olursak olalım, hangi cemaatte olursak olalım, aziz büyüklerim, hangi mezhepte olursak olalım, hatasız yalnızca Allah Celle Celaluhu'dur. Allah Celle Celaluhu. Peygamberimiz aleyhisselam dahi insan olması hasebiyle zelle işlemiştir. Günah işlemek yok peygamberlerde, haşa, asla. İsmet denilen sıfat peygamberleri muhafaza eder. Peygamberlerin nefisleri kamil mümin nefsidir. Şeytani nefis, nefsi emmare yoktur. Peygamberlerin nefsi tam aşmış, her türlü şeytani vasıfları, özellikleri asmış, aşmış Allah Celle Celaluhu'nun lütfettiği bir nefistir. Onlar günaha meyletmez. Peygamber yalan söylemez. Peygamber gıybet etmez. Peygamber harama bakmaz, haram yemez. Peygamber sözünde söz verdiği zaman üç gün bekler. Efendimiz Aleyhisselam'da olduğu gibi. Ya, zina etmez, faizle işi olmaz. Allah muhafaza. Peygamberdir o. Onun özelliği vardır. Ama insan olması hasebiyle aziz kardeşlerim, küçük küçük insani, beşer olarak hataları olabilir, yanlışları, kusurları olabilir insanlık açısından. Ama din ile alakalı, İslam ile alakalı Peygamberimizin hatası olmaz, kusur olmaz. Nuh Aleyhisselam değil mi? Ya Rabbi benim oğlumu da gemiye alsaydım dedi. Ya o kadar ibretlik bir hadise ki. Nuh Aleyhisselam Efendimizin bu sözü bizi çok duygulandırıyor. Sigara içtiğinden dolayı çocuğuna her türlü ağır sözü söyleyen, değil mi kardeşlerim? Bir namaz kılmadığından dolayı çocuğuna her türlü ağır sözü söyleyen babalar, anneler iyi dinlesin.
İmansız bir evladına karşı, imansız karşı Allah Celle Celaluhu'nun azarına dahi göz, göze alabilen bir peygamber Nuh Aleyhisselam. Benim oğlumu da alsak gemiye ya Rabbi diyor. Cenab-ı Allah, ey Nuh, ne diyorsun sen diyor. Sakın böyle bir teklifte bulunma. O senin ehlinden değil, o kafirlerdendir diyor. Ya evlat, evladım diyor. dokuz yüz elli yıllık peygamberliğin altı yüz elli yılı mücadeleyle geçmiş. Evladının iman etmesiyle alakalı. Ama iman nasip olmamış evladına. Ona rağmen, ona rağmen kurtuluş gemisine evladımı da alayım ya Rabbi diyor. Hayır diyor Cenab-ı Allah. Orada işte Nuh Aleyhisselam babalık vasfı insani hususu ön plana çıkıyor. Bir zelle işliyor. Bir küçük bir hata işliyor. Gördük değil mi? Allah Celle Celaluhu hata etmez. Allah Celle Celaluhu haricinde peygamberler dahi küçük zelleleri vardır. Bunu niçin söylüyorum? Aziz büyüklerim, değerli kardeşlerim, şundan dolayı söylüyorum. Peygamberin dahi insan olması hasebiyle masum olmaları dahi, ismet sıfatıyla korunmaları dahi varken, o halde dahi insani hataları varsa, bazen yanlış söz söyleyebiliyorlarsa insani olarak, yahu başka hangi insan o zaman hata etmez ki peygamberlerin dışında? Sahabe-i kiram olsun, mezhep imamları olsun, tarikat şeyhleri olsun, değil mi? Demek ki birincisi hata etmez diye kimseye görmeyeceğiz. Niçin bunları söylüyoruz? Gelecek. Şöyle bir toplayalım. İkincisi, asla yanlış konuşmaz. Asla yanlış söylemez. Her konuştuğu doğrudur. Sözü de ehli sünnet itikadına, tarikatı Muhammedi aleyhisselamın yoluna aykırıdır. Ne demek her sözü? Peygamber mi bu? Kitap mı bu? Kur'an mı bu? Her sözü doğru olacak. Peygamberimiz aleyhisselamın sözlerinin hepsinin doğru olmasının sebebi nedir? Çünkü vahiydir. Nefsiyle konuşmaz Peygamber aleyhisselam, değil mi kardeşlerim? Allah Celle Celaluhu öyle buyuruyor. Cebrail aleyhisselam destekli. Ama bir mürşidi kamil, bir mürşit, bir lider, bir cemaat grubunun başındaki zat böyle bir vasfı var mı? Vahiy gelen bir insan olabilir mi Peygamberimiz Aleyhisselam'dan sonra ki her konuştuğu vahiy gibi, her konuştuğu peygamber sözü gibi doğru olsun? Demek ki mürşidi kamilin sözü, Mezhep imamlarının sözü, anlatabiliyor muyum? Sahabe-i kiramın sözü. Aziz büyüklerim, değerli kardeşlerim, zaten ehli sünnet itikadında olduğu zaman hepsi Kur'an ve sünnet süzgecinden geçen ve bunlara aykırı olmayan sözler. Ebu Bekir Efendimizin sözlerine bir bakalım, Ömer Efendimizin sözlerine bir bakalım, Hasan-ı Basri Hazretlerinin sözlerine bir bakalım, değil mi? Cüneyd-i Bağdadi, Beyazıt-ı Bistami, İmam-ı Rabbani, bir bakalım şöyle, Abdülkadir Geylani. İnsanları yanlış yollara saptıracak sözleri var mı bu kimselerin? Olmaz ki. Çünkü Kur'an ve sünnet İmam-ı Azam Efendimizin, İmam-ı Şafii Efendimizin insanları tarikatı Muhammediye'den tarikatı Süfliye dediğimiz şeytanın yoluna yönlendirecek sözleri var mı? Kendileri ehli sünnet itikadına sahip olduklarından dolayı Kur'an ve sünnet süzgecinden geçerek o sözleri söylemişlerdir. Ama, ama değerli kardeşler, bir mürşit olarak kendisini addeden, ben mürşidim diyen insan, Kur'an ve sünnete aykırı bir söz söylüyorsa onun sözü asla kabul değildir. Merdut, reddedilir. Mürşit olması demek, her konuştuğun doğru olması demek, her yönlendirdiğinin doğru olması demek değildir değerli kardeşlerim. Üçüncüsü, benim şeyhim geleceği bilir. Bakın şimdi üçünü toplayacağız. Bir mesaj ortaya çıkartacağız. Birincisi neydi? Benim şeyhim hata etmez. İkincisi, benim şeyhim ne söylerse doğrudur. Üçüncüsü, benim şeyhim geleceği bilir. Bakın bu üç nokta değerli kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, neyi ortaya çıkartıyor? on beş Temmuz'u. on beş Temmuz gibi hain girişimi ortaya çıkartıyor. Bir lider, bir cemaatin başı öyle görülürse ne söylerse doğrudur. Asla hata etmez. Nereye yönlendirirse yapmamız gerekir. Geleceği bilir denirse ve öyle inanılırsa o insanın milletine silahı doğrultacaksın, milletini F on altı ile vuracaksın sözü onlar için, ona inanan kişiler için ehli sünnete aykırı itikada sahip olduklarından dolayı Allah muhafaza kişiyi böyle vatan haini durumuna düşürür. Değerli kardeşlerim, itikat çok önemli. Ehli sünnet itikadına sahip olmak çok önemli. İtikadımız doğru olacak.
Allah göstermesin bir harama bulaşsak dahi onun haram olduğuna inanacağız. Yasak olduğunu bileceğiz. Rabbimizin bir hududunu, sınırını çiğnediğimizin farkında olacağız. Yine mümin kalacağız. Değerli kardeşlerim, mümin kalmanın, peygamberin vasıflarını başka bir şahsa yükleyen mümin olamaz. Ne demek ya? Peygamberin vasfını başka birine yüklemek ne demek? Onu da peygamber gibi görmek demek. Peygamberimiz Aleyhisselam son peygamber değil mi? Değil mi? Bu üç noktayı bir kenara koyalım. İki nokta daha var. Benim şeyhim, benim liderim asla hata etmez. Hiç günahı yoktur. Günah işlemez. Terk ettiği sünnet yoktur. Mübarek, muazzam, muhteşem bir insandır benim şeyhim. Maşallah. Güzel. İkincisi, benim şeyhim ne konuşursa doğrudur. Ne söylerse doğrudur. Nereye yönlendirirse sıkıntı yok. Üçüncüsü, benim şeyhim, benim mürşidim geleceği bilir. Gelecekle alakalı neler olur, neler biter. Doğrudur. Diyen insan ehli sünnet itikadına aykırı hareket eder. Ve öyle inandığı insanın nereye yönlendirdiğini hiç sorgulamadan gider, vatan haini olacak kadar büyük bir kötü duruma düşebilir. Allah muhafaza. Böyle bir şey yok. Peygamberimiz Aleyhisselam'a geldi. Metessâ'ah ya Resulallah. Kıyamet ne zaman ya Resulallah? Sorulan sorandan daha fazla bir şey bilmiyor. Bitti. Çizgi bu. Peygamberimiz Aleyhisselam. Arkadaş tam adamına sordun. Aferin. Adres doğru, güzel. Ben bilmeyeceğim de kim bilecek adamım? Gel bakayım ne zaman kopacağını sana söyleyeyim. Bilmem şöyle şöyle şu zaman kopacak. Böyle demiyor peygamberim. Sorulan sorandan fazla bir şey bilmiyor. İşte peygamberin bilgisi Cenab-ı Allah'ın onun hakkında aktarmak istediği kadardır. Değil mi? Ümmi bir peygamberimiz yok mu bizim? Ümmi, okuma, yazma bilmeyen peygamber. Bunun bir hikmeti var. Dünyaya yetim gelip altı yaşında öksüz kalmasının bir hikmeti var. Nedir bu hikmet? İnsanların daha rahat iman etmelerini sağlamak için Ya Rabbi, Ya Rabbi sen ne büyüksün Allah'ım. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Alemin Rabbi Allah'a hamdolsun.
Daha Peygamberimiz Aleyhisselam dünyaya gelirken dahi Cenab-ı Allah insanların imanının kolay olması için bir sistem kurmuş. Ne demeye çalışıyorum? Kendisine kitap indi, Kur'an indi demesinler ki kendisi yazdı. Çünkü okuma yazma bilmiyor. Kendisine bir şey öğretildi. Değil mi değerli? Okuma yazma bilmemesinden demesinler ki babası Abdullah öğretti, annesi Amin öğretti demesinler. Yani kitaba, Kitabullah'a, peygamberliğine iman kolay olsun. Cenab-ı Allah'ın aziz kardeşlerim, kıymetli büyüklerim, işte imanın kolay olması için Efendimiz Aleyhisselam'a verdiği, verdikleridir bunlar. İşte yetim olması, öksüz olması, okuma yazma bilmemesi. Ona rağmen sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle onu doldurdu, doldurdu. Vahiy ile, Cebrail ile doldurdu. Ama kıyamet ile alakalı, yani gelecekle alakalı bir şey sorulduğu zaman buyurdular ki sorulan sorandan fazla bir şey bilmiyor. Efendimiz Aleyhisselam bile bilmiyorum diyor kardeşim ya. Bilmiyorum. Faiz ve fuhuş çağındaki bir insan nasıl her şeyi bilebilir? Ama kibir, ama gurur, ama haset, ama dünya hırsı insanı laubali, ukela yapacak kadar seviye getirir. İmam-ı Azam da insan arkadaş. Ben de insanım. Ben profesörüm hem de ya. İmam-ı Azam hangi üniversiteyi bitirmiş? İmam-ı Azam Allah dostu ve alim olma üniversitesini bitirmiş kardeşim. Allah'a kul olma üniversitesini bitirmiş. Ya en büyük tahsil Allah'a kul olma tahsilidir. En büyük mezuniyet bu ahirete, bu dünyanın ahirete imanla göçmenin mezuniyetidir ya. Ukela ukela, laubali laubali, Mebsut gibi bir kitaba, İmam Serahsi Hazretleri'nin kitabına yanlışlar var diye böyle ukalaca vurmak alimlik midir kıymetli kardeşlerim ya? Demek ki kişide böyle edebe aykırı haller, ahlaka aykırı haller olduğu zaman bu hem kendisine yansıyor hem de başkalarına yansıyor. Bu üçünün yanında yine ehl-i sünnet itikadına ters noktalar var. Bunlardan dördüncüsü, üçü neydi? Benim şeyhim hata etmez. Ne konuşursa doğrudur, geleceği bilir. Ehl-i sünnete aykırı bunlar. Dördüncüsü de benim şeyhim beni kurtarır. Ey müritlerim, elimi öpen cennetlik. Ey müritlerim, cübbeme hepinizi toplayacağım, sırattan sizi geçireceğim.
Böyle bir mantığa sahip olan tarikat, cemaat, grup oradan ihya hareketi olan, imanlarını ihya eden, ahlaklarını ihya eden, yani yaşatan bir topluluk değil, tam bir ifsat topluluğu yetiştirir. Tam. Nasıl olsa mürşidimiz bizi kurtaracak arkadaş. Namaza gerek yok, oruca gerek yok. İstediğimiz günah işleyelim. Şeyhimiz zaten Allah dostu. O geceleri uyumuyor. Hep secdede, gündüzleri oruç tutuyor. O bizim için, o tutsun orucunu kardeşim. Zaten beni kurtaracak. Ben niye aç durayım ki? Zaten o sabaha kadar namaz kılıyor. Ben niye kalkacağım sabah namazına kardeşim? Nasıl olsa beni kurtaracak. Ya böyle bir zihniyet terör <laughs> örgütü gibi terörist yetiştirir. Vatan haini yetiştirir. İfsat mekanizmasını yürüten bir topluluk yetiştirir. Allah cümlemizi böyle insanlardan, böyle topluluklardan muhafaza eylesin. Ne demek bu ya? Şeyhim beni kurtarır. Ben sizi kurtaracağım. Elimi öpen cennetliktir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Canımız, cananımız, her şeyimiz, biriciğimiz. Bakın ne kadar güzel şeyler söylemiş bize. Ne kadar güzel örnekler, ne kadar doğru çizgi bize bırakmış. Allah Celle Celaluhu'nun desteklediğinden dolayı, vahiy ile onu yönlendirdiğinden dolayı. Kızım Fatıma, sakın bana güvenme. Babam peygamber ya. Peygamber kızıyım. Oo. Ahirette bundan daha büyük bir referans olabilir mi aziz kardeşlerim? Bu dünyada dayın varsa <laughs> kurtuluyorsun. Ahirette ne olacak? Ben peygamber kızıyım. Peygamber damadıyım diyen, diyebilecek mi ahirette insanlar? Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselam bu çizgiyi Fatıma annemize öğretiyor. Kızım Fatıma, buyur babacığım, sakın benim babanın peygamber olduğuna güvenme yavrum. Sakın güvenme. Allah'ın emirlerine, yasaklarına son derece titizlik göster güzel yavrum. Ümmet namazı terk edecek, sen terk etme yavrum. Ya. Ümmet namazı terk edecek, sen terk etme yavrum. Bunu kim söylüyor değerli kardeşlerim? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem söylüyor. Kime söylüyor değerli kardeşlerim? İşte Ayşe, Fatıma annemize söylüyor, kızına söylüyor. Ahiret günü vardığımız zaman hadi herkes kendine bir referans bulsun bakayım.
Men zellezî yeşfe'u indehu illa biiznih. Allah indinde şefaat edecekler ancak Allah'ın izin vereceği kimselerdir. Peygamberler, şehitler, alimler. Şefaat haktır. Ne demek şefaat? Aracı olmak. Tabiri caizse aracı olmak. Affedilmek için aracı olmak. Bu vardır. Ama Allah Celle Celaluhu'nun izin verdikleri. Allah izin verirse olur değerli kardeşlerim. Kurtarırım, ederim, beni kurtarır. Bunlar ehli sünnet itikadına aykırıdır. Beşinci noktaya gelince de benim grubum, benim cemaatim, benim tarikatım en doğru tarikat, bunun haricindekiler bozuk. Benim mezhebim Hanefi mezhebi cennete götürür, diğer mezhepler cehenneme. Bu şekilde Allah muhafaza eylesin. Kendi bulunmuş olduğun grubun haricindekileri fitneci, fesatçı, yalancı, kafir, münafık, müşrik, otuz numaralı kafir, kırk numaralı kafir gibi herkesi küfürle itham etmek de ehli sünnete aykırıdır. Bizim çatımız cemaat değildir. Bizim çatımız mezhepler değildir. Bizim çatımız tarikatlar değildir. Bizim çatımız La ilahe illallah Muhammedur Resulullah çatısıdır. Bir gelelim çatının altına, bir girelim, bir iman edelim, ehli sünnet itikadına bir sahip olalım ya. Ondan sonra evin misafir odası olur, oturma odası olur, yatak odası olur, mutfağı olur. Sıkıntı yok ki. Evde odalar olur. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedikten sonra birbirimizi birbirimizi karşı ifsat etmediğimiz sürece, birbirimize destek olduğumuz sürece aziz büyüklerim, kardeşlerim, bunun bir sıkıntısı, bir sakıncası asla yoktur. Onun için aziz kardeşlerim, bu beş hususa dikkat ettiğimiz zaman bir tarikat, bir cemaat, bir grup Allah için insanı ahlaklı yapar. Anlatabildim mi? Ehli sünnet itikadına sahip olduğu zaman.